Merhaba sevgili hanımlar. Benden çok istediğiniz, çok istek gelen e, bağlamalı lastiğimizi anlatmak istiyorum size. Daha önce de farklı bir modelde kısaca anlatmıştım. Şimdi sadece size tek olarak lastiği anlatacağım. Bakın bu şekilde bağlamalı lastik olarak geçiyor. Yelek modellerinde çok şık duruyor, çok güzel duruyor sevgili hanımlar. Şu an elimde ördüğüm yeleğimi e, bağlamalı lastik kullandığım için gösteriyorum. Bu modeli de size daha önce anlatmıştım. Top çiçek olarak geçiyor ama şu an modeli değil, lastiği anlatacağım sadece. Evet, bismillahirrahmanirrahim. Ben ilmek attım. Ee, ufak bir şey, e, bir sıra gittim geldim. Şimdi size nasıl yaptığımı tarif edeceğim. Kenar ilmeğimizi aldık. Bakın hanımlar, bir düz, bir ters, bir düz. Sonra bunları tekrar sol tarafıma şişe alıyorum. İpi doluyorum. Bu şekilde. Tekrar şişe alıyorum örmeden bakın. Tekrar bakın. Bir ters. Arada hep bir ters olacak. Bir düz, bir ters, bir düz. Bakın iki tane düz olacak arada bir ters olarak. Şimdi tekrar bu ilmekleri sol şişime örmeden alıyorum ve ipi doluyorum. Tekrar sağ şişimi alıyorum. Bu şekilde bakın bağladık. Arada tekrar bir ters yapıyorum. Tekrar sayıyorum. Bir düz, bir ters, bir düz. Tekrar sol şişimi alıyorum. Yani iki düz bir ters olduktan sonra doluyoruz bakın. Evet, bu şekilde bağlamamızı yapıyoruz. Arada hep bir ters kullanıyoruz. Bir, iki, üç. Tekrar sol şişimizi alıyoruz ve ipi doluyoruz. Tekrar bu aralarda hep bakın birer tane ters kullandım. üç ilmeği. Şimdi bir tane ters yaptıktan sonra bir düz, bir ters, bir düz. Tekrar sol şişe alıp ipimizi doluyoruz. Tekrar sağ şişimizi alıyoruz ve bağlamamızı yapıyoruz. Tekrar bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Tekrar bakın sol şişimi alıyorum ve ipimizi doluyorum bu şekilde. Tekrar sağ şişi alarak biraz hafifçe sıktırıyorum. Evet, kenar ilmeğimiz. Ters tarafından herhangi bir bağlama yapmıyoruz. Sadece normal lastiğimizi örüyoruz sevgili hanımlar. Yani bir ters bir düz olarak normal standart örüyoruz.
Bir dakika burada. Evet. Burada normal bir ters bir düz lastiğimizi örerek geçiyoruz. Bir ön yüzünden bağlama yapılıyor her seferinde. Yalnız her seferinde kaydırıyoruz. Şimdi size onu da göstereceğim. Çok istediniz benden bu bağlamalı lastiğin yapılışını. Daha önce başka bir videomda kısa olarak anlatmıştım. O yüzden ayrıyeten tek olarak lastiği size anlatmak istedim. Evet, şimdi ön yüzüne geldik. Şimdi bakın, şimdi burada bağlama yapmışız. Şöyle size tarif edeyim. Şimdi bunu alıyorum normal. Burada şimdi bağlama yapmıyoruz. Bir düz, bir ters, bir düz. Şimdi buradan sayıyoruz sevgili hanımlar. Bir düz, bir ters, bir düz. Şimdi bu üç ilmeğimizi sol şişimize alıyoruz. Bağlamamızı yapıyoruz. Şimdi biraz sonra anlayacaksınız ne demek istediğimi. Bu arada yine bir ters oluyor. Bir düz, bir ters, bir düz. Tekrar. Bakın daha önce burada bağlamışım. Şu an buraya kaydırıyorum. Yani şunlar bakın baklava baklava dursun diye her sırasında kaydırarak bağlama yapıyoruz ön yüzünden sevgili hanımlar. Şimdi biraz ördükten sonra daha iyi anlayacaksınız. Şimdi bu aradaki tersi yapıyorum. Bir düz, bir ters, bir düz. Evet, tekrar sol şişimizi örmeden alıyoruz. İpimizi sarıyoruz ve tekrar sağ şişimizi örmeden alıyoruz. Ama önce örüyoruz. Ördükten sonra şiş, ilmekleri örmeden alıyoruz. Şimdi bakın önce bu aradaki ters ilmeğimiz örüyoruz. Bir düz, bir ters, bir düz. Şu anda ördük. Ördüğümüz ilmekleri tekrar örmeden sol şişimizi alıyoruz ve ipi bu şekilde dolayarak tekrar örmeden sağ şişimizi alıyoruz ve bağlamamızı yapıyoruz. Evet. Bir düz, bir ters, bir düz. Evet. Bazen kenarlarda bağlama denk geliyor, bazen gelmiyor. Bakın daha önce burada bağlama yapmışız. Şu an burada bağlama yapıyoruz. Kenarına bağlama şu anda yapmayacağız. Bir dahaki sırada buraya bağlama yapacağız. Hani hep kaydırılıyor.
Evet. Ters tarafından normal lastik örüyoruz. Burayı bir düz bir ters olarak hiçbir şey yapmadan lastiğimizi örüyoruz. Ön yüzünden tekrar bağlama yapacağız. Her seferinde ön yüzünden bağlama olacak. Kaydırıyoruz ona göre ilmeklerimizi. Zaten o belli ediyor kendini ördüğünüz zaman. Aynı yere aynı anda bağlama yaparsanız bu baklava gibi durmaz sevgili hanımlar. Bakın şöyle size göstereyim. İlkinde burada bağlama yaptık. Sonra burada. Şimdi de tam şurada yapacağız bakın. Şurada. Bunlar şöyle şöyle baklava baklava çukur çukur oluşacak. Evet, şimdi hemen size göstereyim. Bir düz, bir ters, bir düz. Bakın sevgili hanımlar, zaten kendini belli ediyor. Burada hemen bir bağlama yapıyoruz. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Bakın. Bir düz, bir ters, bir düz alıyoruz. Arada bir tane tersi bırakıyoruz. Bu ipi bu şekilde arkaya atıyoruz ve tekrar sağ şişe alıp hafifçe çektiriyoruz. Bakın çok sıkmayacağız, çok gevşek de bırakmayacağız. O şekilde. Tekrar bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Tekrar bir düz, bir ters, bir düz. Evet. Bu şekilde yine bağlama yapıyoruz. Aralarda bakın baklava baklava oluşmaya başladı. Siz de görüyorsunuz. Zaten hani öyle çok zor bir lastik modeli değil aslında, çok kolay. Size bütün ayrıntılarıyla anlatmaya çalışıyorum. Öyle hiçbir zorluğu yok. Bu üç ilmeği alıyoruz. Arada hep bir tane ters ilmek bırakıyoruz bağlamaların. Doluyoruz tekrar, şöyle hafifçe çektiriyoruz, o kadar.
Bir ters arada bırakıyoruz. Tekrar bir düz, bir ters, bir düz. Bakın daha önce burada kenara bağlama denk gelmemişti. Burada bağlamıştık. Yani bir buraya denk geliyor, bir hemen yanına denk geliyor. Hep kaydırarak ilmekleri bağlamasını yapıyoruz ki baklava şeklinde oluşsun diye. Evet, bakın. Şu anda bir baklava oluştu gördüğünüz gibi. Bir kere daha gidip gelelim isterseniz daha iyi anlayacaksınız. Ters yönünden hiçbir şey yapmıyorum sevgili hanımlar. Normal lastiğimizi örüyoruz. Hep ön yüzünden bağlamamızı yapıyoruz. Çeyizlik yeleklerimiz de çok hoş duruyor. Çok zarif duruyor modellerin yanında. İstediğiniz modele uygulayabilirsiniz bu lastiğimizi. Bence çok şık duruyor. Ben çok beğeniyorum ve çok severek yapıyorum. Sizler de beğeniyorsunuz. Anladığım kadarıyla yorumlarınızdan anlıyorum. Ve ısrarla çok istediniz benden yapılışını. Tekrar ayrıyetten video çekmek istedim. Sizlerle paylaşmak istedim. İnşallah anlatabilmişimdir, anlayabilmişsinizdir. Evet. Bu yönünden bir şey yapmadan geçtik. Evet. Şimdi yine ön yüzüne geldik. Bakın. Daha önce şurada bağlama yapmışız. Bakın buralarda bağlama yapmışız. Şimdi şu arada yapacağız. Şu araları bağlayacağız. Zaten kendini belli ediyor hanımlar. Şu anda evet. Bir düz, bir ters, bir düz. Şu anda bakın buraya bağlama yapmıyoruz. Hemen buradaki araya yapıyoruz. Evet bakın. Şu araya yapıyoruz. Bu üç ilmeği sol şişe alıyorum. Şöyle ipi doluyorum. Tekrar sağ şişe alıyorum. Bakın. Burada bir baklava oluşturduk. Tekrar araya bir ters koyuyoruz. Bir düz, bir ters, bir düz. Bağlama için iki tane düz ilmek olacak. Arada bir tane ters olacak. Bakın şimdi bu üç ilmeği bu şekilde yaptım ve hafif şöyle çektiriyorsunuz. Araya yine bir ters yapıyoruz. Bir düz, bir ters, bir düz. Tekrar üç ilmeği alıyoruz ve bağlıyoruz.
Tekrar alıyorum üç ilmeği. Zaten o kendini belli ediyor ördüğünüz zaman nerede bağlama yapabileceğinizi gösteriyor. Bakın bu sefer kenara bağlama denk gelmedi. Bir dahaki sırada kenara denk gelecek. Bu şekilde kaydırıyoruz ilmeklerimizi. Evet. Tersten normal lastiğimizi örerek geçiyoruz. Kanalımıza abone olmadıysanız sevgili hanımlar abone olun lütfen. Bütün videolarımızdan haberdar olursunuz. Umarım beğeniyorsunuzdur yaptığımız videoları. Beğeniyorsanız da beğeni tuşuna basarsanız çok sevinirim. Çok mutlu olurum. Evet. Yani başka bir işlem yapılmıyor aslında. Hep böyle. Bakın şöyle yakından size göstereyim. Şu an, şu anda mesela burada bağlama yaptık. Bir önceki sırada şu anda şu aralara yapacağız. Bakın bir buraya, bir buraya, zaten belli ediyor kendini. Aynı anda üst üste bağlama yapmayacağız. Onu şaşırmayın. O zaman hiç hoş durmuyor. Bakın şu baklavalar oluşmuyor o zaman. Çok çirkin bir görüntü oluyor. Sizin için bir sıra daha gideyim. Ondan sonra bakın şimdi bir ters aldım. Bir düz, bir ters, bir düz. Bakın şu anda buraya bağlama yapacağım. üç ilmeğimizi alıyoruz. İpimizi atarak bu şekilde çektiriyoruz. Bir düz, bir ters, bir düz. Tekrar bu şekilde. Bir, iki, üç. Evet. Böyle üç tane ilmeği alıyoruz. Arada bir tane tersi bakın bırakıyoruz. Bağlamamızı yapıyoruz. Bu şekilde olacak. Tekrar aradaki tersi bırakıyorum. Sayıyorum. bir, iki, üç.
bir, iki, üç. Evet sevgili hanımlar. Umarım anlatabilmişimdir, anlamışsınızdır. Yine anlayamadıysanız videoyu geri sararak tekrar bakın. Bu şekilde olacak sevgili hanımlar, bakın. Gayet güzel, şık bir bağlama lastik uygulaması. Evet sevgili hanımlar, şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Anlamışsınızdır umarım. Bakın hep böyle gidiyor. Farklı bir işlem yok. Bağlamaların sıralarına şaşırmayın. Bu şekilde bakın kaydırarak yaparsanız bu şekilde baklava baklava oluşacaktır. Gayet şık, güzel bir lastik modelidir. Umarım beğenmişsinizdir. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyorum.